Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ashabihi ve ehli beytihi ve aleyhim ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem talebul ilmi feridatun ala kulli müslimin ve müslime. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Muhterem kardeşlerim, kıymetli dinleyenlerimiz ve takip edenlerimiz, Allahu Teala Hazretlerinin rahmeti, bereketi, lütuf ve hidayeti hepimiz üzerine nasip olsun inşallah rahman. İçinde bulunmuş olduğumuz aylardan ki Zilkade ayı, haram aylardan olarak beyan edilen bir mevsimin içerisindeyiz. Kur'an-ı Hakîm'de Allahu Teala Sure-i Tevbe'nin ayet-i kerimesinde kainatı yarattığı günden kıyamet kopuncaya kadar Allah katında ayların sayısının on iki olduğunu Rabbimiz beyan ediyor. Bu on iki aydan dördü de erbautun hurum, haram aylardır buyuruyor. İçinde bulunmuş olduğumuz bu ay da haram aylardan birisidir. Dört tane haram ay olduğunu Allahu Teala Kur'an-ı Hakîm'inde Sure-i Tevbe'nin ayeti kerimesinde bize bildirmiştir. Bununla birlikte hadis-i şerife baktığımız vakitte de bu haram ayların hangileri olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize haber vererek dört tane haram ayın ismini zikretmiştir. Bunların üçü peş peşe geliyor, bir tanesi tek olarak gelmiş. Peş peşe gelen Zilkade, Zülhicce ve Muharrem-i Şerif ayları. Bir de üç ayların ilki olarak buyurulan Recep-i Şerif ayı haram aylardan bir aydır. Bu haram ayların diğer aylarla efendim farkı nedir diye sorulacak olursa Allahu Teala Tevbe suresinin yine aynı ayeti kerimede buyuruyor ki sakın ha bu aylarda nefislerinizi tehlikeye atmayın, nefislerinize zulüm etmeyin buyuruyor. Peki diğer aylarda nefisleri tehlikeye atmak ya da günaha düşmek ya da yalana düşmek, yanlışa düşmek, harama düşmek istenmiş midir? İstenmemiştir. O halde birinci mana olarak nefislerinizi tehlikeye atmayın, nefislerinize zulmetmeyin. Bunu nasıl anlamak gerekiyor? Şunu idrak etmek gerekir. Nefse zulüm ne demek? Bir insanın günah yapması, yanlış yapması, Allahu Teala'nın emirlerinin ve yasaklarının dışına çıkması, efendim bunu ihlal etmesi nefse zulüm olarak izah edilmiştir. Adem Aleyhisselam'ın duasında Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rabbi, ey Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik, hata ettik. Eğer ki sen bizi affetmezsen, sen bizi mağfiret buyurmazsan, bize merhamet etmezsen biz hüsrana uğrayanlardan oluruz diye dua etmişti. Bu duanın içerisinde biz nefsimize zulmettik ya Rabbi dedi. Oradaki zulümden kastı neydi? Allahu Teala'nın cennetteki her türlü nimetlerden yiyin, lakin şu ağaca dokunmayın diye dokunulmaması gereken bir ağaca dokunduklarından, onun meyvesinden yediklerinden dolayı nefse zulmettik diye dua ettiler. Bugünün hayatında da bizim nefse zulmümüz ne demek? Allahu Teala'nın yasaklarını çiğnemek, helallerini yapmamak, haramlarına yönelmek, bunlar nefse zulüm olarak ifade edilmiştir. Bugün yedi büyük günah, şirk, efendim adam öldürmek, ana babaya isyan etmek, karşı gelmek, zina etmek, faiz yemek, içki içmek, kumar oynamak vesaire efendim sayılan büyük günahlar, iftira etmek, bunların hepsi nefse zulümdür. Ya da küçük olarak görmüş olduğumuz günahları devamlı yapa gelmek, bunlar nefse birer zulümdür. Allahu Teala da ayet-i kerimede bu aylarda nefislerinize zulmetmeyin derken bize daha dikkatli olmamız gerektiğini, bu haram ayların hürmetini bilmemiz gerektiğini beyan buyurmuştur. Yani hürmet edilmesi gereken bir mevsim geldi. Gecesiyle gündüzüyle kıymetli olan bir mevsimin içindeyiz biz. Zilkade, Zülhicce, Muharrem-i Şerif haram aylar, hürmetli aylar, kıymetli aylar, Allah katında itibarlı aylar olarak da ifade edebiliriz. Bu aylarda sakın ha nefislerinize zulüm etmeyin Cenab-ı Hak buyuruyor. O halde şu günleri yaşarken, önümüz kurbana doğru giderken, kıymetli bir mevsimi, Arafat'ı, haccı, efendim kurbanı, şeytan taşlamayı vesaire ibadetlere doğru bir efendim seyir yaparken burada şu günleri, içinde bulunduğumuz anı iyi değerlendirmek, helallere dayalı, sevaplara dayalı, iyiliklere dayalı, güzelliklere dayalı, dünyamızı ve ahiretimizi imar edecek güzel işlere dayalı çalışmalarda bulunmak bugünün akıl kârı olan iştir. Allah Teala bunu becermeye, bunu efendim yapabilmeye hepimizi muvaffak buyursun. Hayatımızda günahları azaltmayı, hayatımızda sevapları arttırabilmeyi Cenab-ı Hak lütfeylesin. Bir manada bu haram aylarla alakalı şu ifadeleri alimler beyan etmişler. Kabe'de yapılan herhangi bir sevap bire yüz verilirken, yüz bine kadar katlanırken niyetine göre İhlas ve samimiyetine göre büyük efendim değer kazanırken haram aylarda yapılan ibadetler de diğer aylara oranla daha kıymetli, daha sevaplı, daha büyük mükafatlara nail olacaklarını da beyan buyurmuşlardır. O halde muhterem kardeşlerim, haram ayların girdiğinin farkına vararak, bu bilince sahip olarak Allahu Teala'nın bize beyan etmiş olduğu emrinde, hükmünde, talimatında bu aylarda dikkatli olun, nefsinize zulmetmeyin dediği üzere daha dikkatli yaşamanın gerekliliğini idrak edebilmeyi Cenab-ı Hak lütfetsin ve ikram eylesin. Muhterem kardeşlerim, bu haram ayların izahatlarını kısaca ifade ettikten sonra önümüzde efendim Zilkade ayı ile beraber on gece gelecek. Akabinde Arefe günü, sonra Nahir dediğimiz Kurban Bayramı günlerinde keseceğimiz kurbanlarımız olacak. Bu bölümler içerisinde inşallah kurban ilmihali konulu başlık adı altında kurbanın hükmü nedir? Kimler kurban kesecektir, kesmelidir? Efendim Hanefi mezhebine göre kurbanın hükmü ve diğer mezheplere göre kurbanın hükmü nedir? E, kurban kesecek olan kişide aranan şartlar ve kurbanda aranacak olan şartlarla alakalı, yani kurban ibadetimizin Allah katında makbul olabilmesi için o şartlar, bende aranan şartlar nedir? Bir de almış olduğum kurbanda aranan şartlar nedir ve o kurbanı ben hangi günlerde kesmem gerekir? Bunlarla alakalı bu işin ilmihal bilgilerini inşallah konuşmak, bir kere daha tekrar etmek üzere böylece bir ders programı inşallah Kurban Bayramı Zilhicce ayı içerisine kadar devam ettireceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala Kur'an-ı Hakîm'inde Sure-i Kevser'in ayeti kerimesinde içerisinde İnna a'taynâkel kevser. Muhakkak ki biz sana Kevser'i verdik. Bundan bir ifade ki Kevser şarabı olduğu ifade edilir. Bir ifade büyük hayırlar verdik. Şerefini arttırdık, itibarını arttırdık diye izahatlar yapılmış. Ama genel olarak da Havz-ı Kevser'i Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak ikram ettiğini, lütfettiğini ulema bu görüş üzerinde izahatlarda bulunmuş. Akabinde de Allahu Teala buyuruyor ki biz sana Kevser'i verdik. O halde sen de fesalli li rabbike venhar. Rabbin için efendim namaz kıl, akabinde de Rabbin için kurban kes diye Allahu Teala emir buyurmuştur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, onun şahsında bizlere. Allahu Teala bizlere de birçok lütufta bulunmuştur. Habibine Kevser'i verdiğini beyan etmiş. Allahu Teala yaşadığımız şu ortamın içerisinde bizi Müslümanlardan yaptı. Bizi kendini tanıyan, Habibine ittiba eden, yaşadığımız ortamın içerisinde Kur'an ve sünneti bilen, anlamaya çalışan ve onlarla hemhal olmaya gayret eden insanlardan yaptı bizi Allahu Teala. Ve eşrefi mahlukat olarak bizi halk etti.
Ve bize akıl gibi bir nimet verdi. İrade gibi aklımızı kullanma kabiliyeti bize lütfeyledi. Bütün bu yapmış olduğu her türlü sayamayacağımız nimetler, lütuflar, ikramlar mukabilinde Allahu Teala buyuruyor ki Rabbin için namaz kıl, Rabbini hatırla, Rabbin için kurban kes. Eğer ki bir kurbanı keseceksen, onu Allah yolunda efendim keseceksen bunu Rabbin için yap diye bize Allahu Teala beyan buyurmuştur. Şimdi bu hükümlerden yola çıkaraktan Hanefi mezhebinde İmam-ı Azam Hazretleri efendim kurban kesmek üzere ayet-i kerime ve hadis-i şerifte mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her kim ki imkan bulup da Kurban Bayramı günlerinde imkan bulup da eğer ki kurban kesmez ise bizim namazgahımıza, ibadet mahallimize, namaz kılacağımız mescitlerimize yaklaşmasın buyuruyor. Bu hadis-i şerif tenkit ifade eden bir hadis-i şeriftir. Yani imkanı olan mutlaka o kurban bayramı günlerinde kurbanını kessin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İmkanı olan. O imkanları şimdi nelerdir? Bunların ilmihalini konuşacağız. Bununla birlikte bu ayet-i kerime ve hadis-i şerifler ışığında İmam-ı Azam Hazretleri, Hanefi mezhebinin imamı, kurban kesmenin Hanefi mezhebi içerisinde vacip olduğunu beyan buyurmuş. Diğer üç mezhebimiz yani Şafii, Hanbeli ve Maliki mezhepleri de burada kurban kesmenin sünneti müekket olduğunu, yani yapılmasa da olur denilecek bir sünnet değil. Sünneti müekket, yani yapılması elzem olan sünnetlerden olarak ifade etmiştir diğer üç mezhebimizi. Bununla birlikte diğer üç mezhebe tabi olanlarımız da öncüleri, alimlerimiz kurbanlarını güçleri yettiği nispette de kesmeye gayret etmişlerdir. Şimdi bu kurbanla alakalı kurban kesecek olanlarımızın şunu bilmeleri gerekiyor. Neyi bilmeleri gerekiyor? Bir kere hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başta okuduğumuz hadis-i şerifte talebul ilmu feridatun ala külli müslimin ve müslime. Her erkek ve kadına ilim tahsili, ilmi araması, ilim tahsilinde bulunması farzdır. İlmihalle alakalı derslerin içerisinde şunu daima gündeme getirdik. Bir insan iman ettiyse imanının ilmi halini, yani bu iman nasıl olacak bunu bilmesi farzdır. Eğer bir insan, bir Müslüman namaz kılıyorsa bu namazının ilmi halini, namazının şartlarını bilecek. Ne şartlarda namaz olur, ne şartlarda namaz olmaz. Namazı neler bozar, neler bozmaz. Bu ilmi hali bilecek kadar mutlaka namaz kılanın bir ilmihal bilgisi, o halin, o efendim namazın halinin ilmi halini, ilmini bilmesi mutlaka farzdır. Bir insan oruç farz olduysa, orucu tutacaksa O orucun ilmihalini nasıl tutması gerektiğini de bilmesi farz olmuştur. Eğer bir insana zekat farz olduysa, dikkat buyurun, o zekatın nasıl verileceğini, ilmini öğrenmesi, araması, sorması, bilmesi farzdır. Bir insan hacca gidecekse, hac farz olduysa, hac farizasını yerine getirecekse onun nasıl yapılması gerektiğini mutlaka araması, sorması, öğrenmesi farz olur. Ben yaptım oldu kabilinden olmaz. Bu bana göre böyle olmaz. Bence olmaz. Bencelerle olsaydı bu kadar milyarlarca insan var dünya üzerinde. Bu kadar İslam alemi var. O halde herkes bence, kanaatimce, bana göre deyip işin içinden çıkabilirdi. O zaman gönderilen kitabın ve gönderilen, beyan edilen sünnetlerin, hadislerin ne manası kalırdı diye insan kendi kendine bunu soruyor. O halde muhterem kardeşlerim, kurban kesecek olanlarımız, efendim kurban vacip olduğu halde ve sünnet-i müekket olduğu halde bu kurbana niyet edecek olan kişilerin önce kendilerinde olması gereken şartlara baksınlar. Diyelim ki o şartlar bende yok ama ben kurban kesmek istiyorum. Bunun da hükmü var. Bununla beraber ben kurban evet üzerime vaciptir keseceğim. Bir de o kurbanda onun kurban olup olmamasıyla alakalı kurbanın da hükümleri var. Bunları inşallah bu dersler boyunca konuşacağız. Kısaca bu konuyla alakalı şu ifadeleri kullanarak inşallah e, nihayete erdireceğiz. Kurban Hanefi mezhebinde vacip, diğer mezheplerde Şafii, Maliki, Hanbeli mezheplerinde sünnet-i müekket. Hükmü bu. Bununla beraber kimler kurban keser? Yani bunlar hükümlü olanlar. Bir, kurban kesecek olan kişi Müslüman olması, akıllı olması, ondan sonra akıl baliğ olması, yani mükellef olması, ergenlik çağına gelmiş olması, hür olması, insanın hür olması lazım, mukim olması ve nisap miktarı efendim paraya, mala sahip olması gerekiyor. Beş tane şart saymış alimlerimiz. Ayet ve hadislerden yola çıkarak bunları bütünleştirerek bize özet bilgiler. Kurban kesmesi gereken kişide aranan beş temel şart. Tekrar ifade edelim ki Müslüman olacak, akıllı olacak, efendim akıl baliğ olacak, hür olacak, nisap miktarı malı olacak. Nisap miktarı malı ile alakalı zekattan farkı şudur kurbanın. Zekat verecek olan kişi de nisabı üzerinden, yani seksen gram kadar altın parası üzerinden bir yıl geçme şartı zekatta aranır. Ama bir Müslümana Akıllı ki Müslümana, akıl baliğ olmuş Müslümana, mukim olan kişiye Kurban Bayramı günlerinde birinci, ikinci, üçüncü gününde nisap miktarı kadar, yani seksen gram altın ya da onun karşılığında nakit para eline geçtiği takdirde bu kişiye yine kurban vacip olur. Yani zekatta bir yıl geçme şartı var nisap üzerinden ama kurbanda bir yıl geçme şartı yok. Kurban Bayramı günlerinde nisap miktarı paraya sahipse o Kurban Bayramı günlerinde kurbanın kesilmesinden dolayı vacibiyet hükmü tecelli eder ve o kurbanı kesmesi gerekir Hanefi mezhebine göre. Allah Teala inşallah bu bilgileri bir kere daha tekrar ederek en doğruyu yapmaya bizi muvaffak buyursun. Yapacağımız ibadetlerin, Allah için yapmış olduğumuz ibadetlerin bunu Allah için nasıl yaparım? En güzelini, en kalitelisini, en samimi şekilde Rabbime nasıl arz ederim diye o işin ilmi noktasını da mutlaka bilmek üzerimize bir vecibedir. Allah bunu bir hakkını ifade edebilmeyi hepimize nasip eylesin. İbadetleri Allah için yaparken küçümsemeden, değer vererek yapmayı, işin kalitesini arttırmayı Allah katında samimi kullar, gayretli kullar, ni'mel abd, ne güzel kulsun iltifatına bizi taşıyacak öyle bir çalışmanın içinde olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Ve lâ ahire da'vana enelhamdülillahi rabbil.